Merhaba karavancı dostlarım, çadırcı dostlarım. Sakarya sahilindeyiz. Burada bir kamp alanı var dediler Kırkpınar sahilinde. Hatta fotoğraflarını görmüştük. Çok da güzel bir yer olduğunu düşündük. Çoluk çocuk çıktık geldik. Fakat demir kapının kilitli olduğunu gördük. Nisan ayındayız bu arada. Şöyle buranın bulunduğu mekan çekmek istedim tanımanız için. Ara ara açılıyormuş burası çünkü yaz dönemi açılıyormuş. Anladığım kadarıyla ücretsiz bir alan. Şöyle bir alan. Çim alan da var. İleride çakıl alan var. Hemen sahilin kenarında böyle şahane bir manzarası olan oturma bankları falan var. Şurada bir elektrik panosu görüyorum ama çok yeterli olduğunu görmüyorum açıkçası. Bir tane. İleride de birkaç tane var. Zannedersem ileriye yönelik, hani burası değil de daha ilerisi karavan park için yapılmış. Şurada şöyle bir tatlılık var, onu da çekeyim size. Merhaba. Keyifleri gayet yerinde. Burada kano yarışları varmış. Geçen hafta açıkmış. Ama bu hafta bir şey yok olmadığı için de kilitlemişler maalesef. Keşke hep açık olsa ve buraya bir güvenlik görevlisi koyulsa keşke. Benim gördüğüm kadarıyla hani bir tuvalet, banyo gibi bir yer yok. Eğer varsa karavanınız onları temin edip gelmeniz lazım. Şu şekilde ileride çok güzel alanlar var. Yemek yiyebileceğiniz çay bahçeleri, yemek için, kahvaltı için çok sosyal tesisin olduğu bir yer burası. Hani çadırla bile gelseniz kalırsınız. Sonrasında ihtiyaçlarınızı ileriden karşılayabilirsiniz. Sakarya Büyükşehir Belediyesi'ne ait. Söylediğim kapı da hemen şu ileride görmeniz gerekiyor. Şurada siyah kilitli bir kapı. Oradan giriş var sadece buranın. Başka hiçbir yerden girilmiyor. Sadece yaya ve bisikletlilerin girebileceği bir yer var. Burası yaya ve bisiklet yolu arkadaşlar. Araba falan giremiyor buraya. Böyle arkasında dağ. Çok güzel ya burası. Ben çok beğendim. Keşke burayı böyle atıl durumda bırakmayıp daha aktif bir hale getirseler çok daha güzel olurdu. Biz burada kamp yapamadık. Farklı bir yere çektik aracımızı. Bulunduğumuz yer de oldukça güzel ama burası olsa daha güzel olacaktı. Şahane arkadaşlar. Tavsiye ederim. Açıldığında mutlaka gelin derim. Hoşça kalın.